3, 2, 1, başla.
Gidiyoruz mu lan? Bir dakika, arabama binemedim.
Yine sıra aynısı. Bekleyeydin Şükrü çıksaydı.
Şurada bir tur döneyim mi lan?
Dön bakayım bir tur.
Dönmüyor ki. Amına koyayım. <laughs> Git git. Taşa vuruyordu. Bende niye yol işaretli lan?
Geç hadi sen de.
Bir dakika.
Bende de işaretli değil.
Ula ula ula.
Seni işaretlediydim o. Almış.
Oğlum çok fena lan. Biz bunlarla nasıl çıkacağız?
Ben döndüm. Ama ters de döndüm. Ağır olun.
Çünkü duman atıyorsun ya. Her şey yok oluyor.
Daha, daha burayı çıkamayız.
Bu niye hep ben kayıttayken bir görev veriyor amına kodum.
Sınız öyle oluyor var ya. Geldim. Devam. Ula ula.
Gidiyoruz.
Yoldan. Ula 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 ula. Kavata bak nasıl hızlı geliyor la.
Ölüyordum ha. Oğlum bir takılıyor niyeyse ya.
Doğru değil.
Ama benden para kesmeye başladı oyun.
Niye?
<laughs> Bilmiyorum ki.
Günlük kesiyor ya.
Hmm. <laughs> Ula sana bakacağım diye ben de oraya çıktım.
Ölüyordum lan. Cankut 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 düzelemedim. Lan neredeyim lan ben? Ne oldu orada?
Sen ne yapıyorsun la? Bir sağlı bir sollu gidiyor.
Yanlamıyor mu sende? Yanlıyor görünüyor bende de.
Götü atıp duruyorsun ha. Ben frene basıyorum seni çarpmayayım diye.
<laughs> Şükrü.
Dur ben şuradan bir
Ya
İkimiz de
geçeyim de. Geç öne geç.
Nereye iniyoruz buradan?
kenarına indi.
Deniz kenarı. Bura nehir amına koyayım.
Düşüyordum.
Evet, öne geçsene.
Bir dedim zaten kanka.
Evet, ben denizi anladım da ölüyordum.
Ben de deniz kenarı anladım lan.
Ya nasıl deniz kenarına?
Ula
İyi vurdun amına koyayım.
<laughs> ben de vurmadı.
Aman sike.
<laughs>
<laughs>
Attınız lan.
Patladım ben. Oğlum bu yol niye böyle engebeli lan?
Ula ula.
Yavaş gel Yankı.
Yavaş geliyorum oğlum, sizin arabanız gitmiyor mu? Ben hep frene basıp duruyorum.
Kanka biz de frene basıyoruz.
Yok. Biz bak. Akıllı ya.
Oğlum ne çok ters döndüm lan ben.
Ya.
<laughs> Ne?
Bu yolun devamı nerede Şükrü?
Lan sakin ol ya.
Yok.
Oradan mı çıkacağız?
Hı.
Şuradan sola mı iniyorduk la?
E düz gidince de iyi bir yere çıkıyordu.
Şurada yanlamayın da ölmeyek.
Sakin ol, sakin ol. Yok.
Ölüyordum.
Ben iyi yanlıyorum da sonra patlayacak gibi oluyorum sonra.
Şu anda hiç öyle şeylere kalkışmıyorum.
Yokuşta direkt sarıyor lan.
Hmm, oturuyor direkt ha.
Biz o dik yokuşları çıkarsak iyi amına koyayım.
Çıkarız çıkarız.
Ölüyordum. Oh. O niye öyle lan? Cankut yavaş geliyor mu? Dur dur dur.
E, durdum.
Yanlışlıkla V'ye geçtim. Oğlum bu ne oldu lan?
Bak şimdi oraya bir yan yan gitmemiz yok mu?
Patlarsak sola uçarız amına.
Aha. Çom ağzı seni ya.
Uçtun mu lan?
Yok la uçmadım.
Kafayı oraya verdi <laughs> ama.
Patladım. Ula ula ne yapıyorsunuz?
Ne oldu ki? He?
Diyor gibiydim. Devam et.
Bak ya.
Allah. <laughs>
Siz niye çok ters döndünüz öyle?
Kanka ben ayarlayamadım ki Şükrü'ye de vurmayayım diye. Şükrü yavaş gidiyor ya. La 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 Cankut yine <laughs> ters dönüyor.
Kes.
Oh!
Aha 3 pedal yapıyordum da ben o yüzden döndüm.
Yolun kenarına inecek gibiyiz.
Ne oldu ki?
İnersek diğer taraftan devam eder çıkarız.
Lan diğer taraftan çıkarız. Çıkarız.
Hele şey sağa döneceğiz kanka en sonunda.
Bura ora mı la?
Ula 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 ula.
Ne oldu la?
Arabam açtı.
İnşallah uçmadım.
Uçtu amına.
Uçtum da yola geldim. Ha arabam sıkıştı ama buradan ha.
Çıkabiliyor.
Biri bana vursun.
Elektrik mi atacaksın? Benim de farlar yok ya, sıkıntı la.
Hadi bu. Heh, adam çıkardı bizi buradan ya.
Arkasından elektrik at da çıksın.
Dur dur atma atma la çıkar şimdi.
Hı? <laughs>
Ya <laughs> şoma, seni şoma ağzına tüküreyim ben ya.
Dedim oğlum çıkmaz orayı o.
Ya <laughs>
<laughs>
Arabaya dağıtma da yeri. Dur şunu düzelteyim de. Dur dur dur. Heh.
Çıkarsın artık bence. Beni de ezme de.
Beni ezmeyeyim diye. Arabam yamulmadı değil mi lan?
Yok yok.
<laughs> Devam et hadi.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Hah. Mouse'u bulamadım amına koy.
Ben aşağı iyi uçtum ha.
Teker gidiyor lan.
Farımın teki patladı ya.
Bende hiçbiri yok oğlum. Kar takmıyorum ben.
Bazı arabalar öyle belki.
Ben
Aman sik. Oğlum yanlıyorum Şükrü'nün. Ah! Dumanından görünmüyor.
Harbi dumandan gözükmüyor ha.
Farda yok ya bende.
Benim ışığımdan faydalan işte.
Al faydalanınca <laughs> ters dönüyor.
<laughs> Şu faydalanma, vazgeçtim.
Cankut Cankut. Cankut tut beni tut.
Sen bir düz gitsene.
ondan
Gidemedim. Beni tut. Sen burada bir yerde uçmuştun hatırladın mı? <laughs>
Yok la ben uçmadım burada.
La buradan uçtun ya bak yanlıyorum deyip şuradan uçmadın mıydı?
Yok la o karşı taraftı.
La bura bura. Bura değil mi la? Şükrü. La bura bura.
Yok karşı taraf.
Ha, hatırladım. Hatta şuraya git dedik. Sağ sünnettir demiştik.
Oğlum karşı tarafta yol var. Buraydı la.
Bura bura. Ben sana izletirim sonra.
Ben de sana gösteririm lan.
<laughs> Tamam. Amanı sikem. Cankut yavaş gel uçurum var.
Oğlum biz buradan paraşütle atlamıştık hatırlıyor musun?
Buradan mı?
görevin biri.
Ben yoktum ki o görevde.
Sen de vardın bak.
Amanı sikeceğim ama.
Ya sen ne çok kötü attın ya.
<laughs> Cankut bir dokundur. Cankut.
Dokundurayım mı?
Oğlum dur dur. La dur lan.
Aşağı uçacaksın şimdi.
Vallahi.
Ulan Şükrü'nün arabası gitmiyor dedik. Bizimki gitmiyor bu sefer.
Vay amına koyayım.
<laughs> Ben şuradan bir çıkayım şöyle yan yana.
<laughs> Dur ben mi geleyim, ben de geleyim. Ben öne geçeyim.
Geç.
Patlayacağım ben bir öne <laughs> geçeyim de arabanın amına koymuşsun. Ben bir geçeyim. <laughs>
Geç hadi.
Dur altı vuracak, altı vuracak.
Geç. Oo manzara iyiymiş karşı tarafta.
Yavaş gel burası U dönüyor.
Wow.
Yan yan dönüyorum la kendimde. Aa, amanı sikem.
Ben de yan yan dönüyorum da.
Oo Şükrü patladı, Şükrü patladı.
Heh, hava aydınlanıyor.
<laughs>
Buraya da nazar değdirdik.
Sen dedin oğlum. Şükrü bugün nasıl çıkıyor onu?
Bak,
Cankut amına koydun bak. Oğlum benimki çok sarıyor lan.
Benim de öyle.
toz dumana kattık gidiyoruz.
Yola çıkıyor muyuz lan?
Diyor, devam et devam et. Bizim meşhur dağa gelemedik mi daha?
Daha gelemedik oğlum.
Evet.
En tepe şu karşısıyla oraya geldik sayılır.
Bayağı gelmiş lan.
<laughs>
Geldik sayılır diyorum oğlum. Mehmet öldün gibi.
Şükrü beni tut, Şükrü beni tut. <laughs> Şükrü.
Değil mi?
Kaldın mı?
<laughs> Geliyor.
Ha oradan düz devam et, bize gelirsin yanımıza.
Aynen. Oğlum orada ne oldu lan? Lan lan yine takla attı. Beni bekleyin, beni bekleyin. Işığım yok, beni bekleyin.
Heh, asıl yola geldik. Devam et çık.
Beni bekle, amını sik.
Geç öne geç.
Oğlum lan. Keyfimden mi duruyorsun?
Dur dur geldim, <laughs> devam. Cankut yanlayacağız diye ölüyorduk lan. <laughs> Şükrü de ölüyordu. Lan iyi vurdun amına koydun arabanı.
Bak bak. Arabam çıkmıyor bak.
Amını sikem.
Asıl dağa geldik ha.
Vurmasam hiçbir şey yok ya.
Dur Cankut vurma vurma.
Yan... Oğlum durma da devam et.
<laughs>
Buraya çıkamıyoruz sonra bak.
Oğlum dumandan hiçbir şey görünmüyor.
Sen bir de beni düşün, en arkada benim.
<laughs> Ama bende ışık da yok.
<laughs>
<laughs>
Çabuk çık.
La Allah Allah, bu niye böyle sarıcı?
Bak geç.
Dur dur burada dur, burada dur, burada dur.
Şükrü Reis yargı dağıtacak şimdi.
Gel.
İnşallah dua edin lastikler patlamasın. <laughs> Sen orada kalkabilecek misin?
Olmaz lan. Ben kalkayım. Hadi sen de çık da geliyorum. Ölme ha.
Yo yo gel. Gel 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 gel.
Yan yan. Devam et, hiç durma.
Aa, o, lan şu kontrol. <gasps> La oğlum bu niye birden sağa sola doğru gidiyor la?
Atıyor birden araba. Bak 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 bak.
Ne oldu?
Nasıl sarıyor.
Vay ağzına
Bir çimenlerin içinden geçtin gibi.
Uçuyordum.
Aynen.
Hadi la devam et.
La Şükrü gitmeyince ben ne yapayım?
<laughs>
Uçuyordum oğlum.
Burada Tahsin'in sırtına binmiştim. La!
Öyle.
<laughs>
Durdum durdum. Ula ula ula.
Dur dur. Önüne in bir, önüne in bir, in bir, oraya in bir, oraya bir.
Sıfır lan, lastik yakarak dönsene la, bana ne vuruyorsun?
Oraya nasıl döneyim?
Dur da ineyim. Dur da ineyim.
<laughs> Fren tutmadı. Şuraya kadar gel. Öne ben geçeyim. Ben korkuyorum. Lan nereye gidiyorsun abi? Mal mısın?
Dur dur geliyor.
Dur bakayım.
Yine çıkmıyor.
<laughs> Gel gel. Orada niye öyle ters döndüm lan ben? Bir daha gazlamayacağım.
Bak çıkmıyor ya.
Şükür.
Şükrü bizi bekle. Senin yüzünden biz de kaldık.
Burada oğlum.
Ben de kaldım burada ya.
Gel gel, bekliyorum ben.
Geldim, hadi devam et devam et.
<laughs> Gel gel gel. İyi çıktılar la yine. Şuraya sola yine vurma Cankut.
Yok yok. Heh, Şükrü burada.
<laughs> Şükrü. Her şeyi Şükrü batırdı.
Ben direkt döndüm oraya. Lan ne yapıyorsun?
<gasps>
Yoldan git yoldan.
Oğlum la hiçbir şey görmüyorum tozdan var ya, bende simsiyah oluyor. Arabada siyah. Amını sikeyim.
Hava niye aydınlanmadı ki daha?
<laughs> Ne bileyim oğlum ya. Cankut dur dur.
Artık
360 attım. <laughs>
3.
Ölme orada, ölme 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 ölme. Ben de bir 180'de kaldım ben. <laughs>
O Cankut bura sıkıntı, yavaş gel.
Hadi artık.
Ula ula ula. Ha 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 ha.
Normal
Ha ha ha.
<laughs>
Anı. Beni mi izliyordun?
Oh, C'ye bastıydım tam.
Bak.
<laughs>
Son anda kaytardım var ya.
Cankut burada bir durursak kalkamayız.
Göremiyorum önümü zaten.
Durursan durmuyorum ben kanka.
Durmadan devam et.
Cankut kalıyorum yavaş yavaş.
Ben gidiyorum. Fatih'le çıkıyor.
Ben yanlıyor mu sende?
Biraz sağa sola göt atacaksın işte. Devam et, daha yol bit. Aha. Çünkü devam etsene, neyi bekliyorsun?
Şükrü geç öne geç dur.
O aşağısı uçurum.
Arabanın amanı. Hani la?
Oğlum
Karşısı deniz mi la?
Şu sol deniz.
Bu arabalarla nerelere geldik ya.
Ah.
Aha. Hadi oğlum gazı kökle la, burada frene mi basıyorsun?
Amını sike.
<laughs>
Yavaş yavaş burada yavaş. Yavaş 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 yavaş.
yanlaya yanlaya gidiyor.
Mehmet ya aşağı uçtu.
Hayır hayır. Ya gördün mü Şükrü hareketi? Şükrü'nün gelişi.
Ne yapıyorsun lan, yan yan gidiyor.
<laughs> Geç öne geç.
Gel.
La vurmasan duruyorum orada.
Bizi bitirdi ya.
Şükrü.
Ah, ne yapıyor?
Adam öldü amına koyayım. Hakkı rahmet.
Aha.
<laughs> İyi.
Yok yok uçmadım.
Doğru yolda mıyız?
<laughs> Bak bak ibne.
Oho.
Aha aha.
Gel gel güzel yol.
Güzel aynen burası iyi.
Oo.
Ula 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 ula.
Yavaşlatıyor lan.
He lan çimen nasıl yavaşlat?
Öyle.
Aa ben uçtum.
Ağzına eşek
Sen
Sana da
sıçsın.
ölüyordun.
vurdum.
Ağzına eşek sıçsın.
<laughs>
Aa.
Sana vurdum orada biraz.
Biraz mı? Amına o.
Gelirsin o bak bak yan yan geliyor.
<laughs> Geliyor.
Lan oraya kaldırım aman ne kaldırımı
<laughs> Beni bekleyin, beni bekleyin.
Ya,
<laughs>
diyoruz.
Nerede
Buradan
ön tampon
bekliyorsun?
aş.
gittik ya.
O hava aydınlandı sonunda la. Aha bas bas Şükrü. Ula ula ula.
Oğlum altıma sıçtım. Oğlum jipler öyle durmuyordu lan. Şükrü bastın gaza gidiyor.
Ula ula ula.
<laughs> Şuradan uçmam yok mu?
Evet uçtu.
Yapma yapma yapma. Amanı sikeyim.
Aa, hepimiz takla attık herhalde. Oo ben yıkılmadım ayaktayım daha.
Ben de.
Ya biz sanki şey değil.
Aha. La dört ayak üstü. Heh, Şükrü'yle biz aynı yerdeyiz.
Ben de aynı yerdeyim oğlum.
Aşağı indik oğlum biz bak.
Biz de aşağıdayız.
Yıkılmadım. Aha.
Bak gördün mü?
Evet son bitiş yerimiz nere?
Burası. <laughs> Bura mı la? Var mı daha?
Yok ya.
Şuraya gelin şu. Deniz kenarına gidelim.
Git arkandayım.
Ya arabalar pek ama.
Olsun la bak.
Ölüme gidelim dedin de mazot mu yok dedik birader.
Orası
He.
Yan yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim tofaşlar.
Dur dur dur.
Senin farımda kes.
Tabii deniz kenarına gidelim.
Öldüm amıncı.
Tabii deniz kenarı vardı orada.
Bular.
Bitirelim oha. Sola gir.
Sol diyorsun.
İyi ki sola gir dedim ha.
Nasıl gireceğiz oradan?
Burası yol oğlum.
Pardon Şükrü.
Dur bakayım. Düşündüğüm yol mu?
Devam ki ya.
Buraya çıkmaz.
Yok yok. Bura değil. <laughs> Bura değil bura değil. Bir sonraki.
Bir sonraki hayatında gel.
Ya gel ya. Oradaki
Orayı nasıl çıkacağız lan şerefsiz Şükrü.
Kanka orası değil bak. Gel bu gel beni takip et. Geliyorsunuz mu?
He he. Arkandayım ben.
Hı, gel. Buradan döneceğiz. Oradan devam edeceğiz.
Oğlum jiple kafa kafaya girdim lan.
Şükrü de önümüze geldi.
çıkamadım orayı.
Nasıl çıkamadın lan? Amına koyayım.
Aldılar.
Evet yavaş gel. İyi ki yavaş.
Niye bekleyin?
Bekliyoruz hadi.
Vurmadım oğlum, mal mısın?
Ön tampon sallanıyor benim.
<laughs> Bakayım.
Benim sallanıyor. Benim ne ön kaput kaldı ne ön tampon kaldı.
<laughs> Bak bak. Baba nasıl sallanıyor.
<laughs> Benimki sağlam.
Bak. Şükrü.
Yine aşağı uçtu ya.
Oh no.
Çık oradan, çık gel.
Korktum.
Deniz fenerinin orada bitirelim hadi.
Lan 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 lan.
Evet, buraya gelen birinci olur. Evet, birinciyim. Dur şurada dur. Vurma lan ama.
Ula.
<laughs> İyi ki vurma dedim.
Oyunum kastı amına, nasıl vurduysa amına koy.
Fark ettim.
Şükrü. <laughs> Şuraya gel, şuraya gel. Şuraya gel. Şuraya gel.
Geliyorum.
Yavaş ben bir ineyim.
Arabaya bak ya.
Arabanın amına koyduk ya.
Heh, dur ben de oraya geleyim.
<laughs> Bugünkü serüvenin sonuna da geldik.
Hop, böyle iyi oldu arabalar ha.
Oğlum güneş nasıl parlıyor?
Hepsini arkaya atayım mı lan?
Ne?
At hadi. <laughs>